Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ev yapımı pizza yapacağız. Hamurumuzu, mayalanmış hamurumuzu bir tepsiye serdik. Üstüne ezme ve kırmızı biber, içinde yeşil biber de bulunmakta. Onları biraz kavurdum. Şeye döktüm üstüne. Elimizle yardımıyla biraz el şey oluyor ama yapacağız sayın seyircilerim. Evde ne bulursak, kaşarımız da yok. Onun için olmadığı için evde ne bulursak onu koyduk.